Arkadaşlar selamun aleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler. Şimdi size biraz tavsiyede bulunmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hava yağışlı. Bu aralar kar, buz, yağışlı, havalar ıslak gidiyor. Ondan dolayı arkadaşlar fenni muayeneye bence gitmeyin. Neden gitmeyin? Bu aracın balataları bunlar. Şimdi suya girip çıkıyor araç. Sağ veya sol tekeri ıslanıyor. Orada fren testinde araç kalıyor. Neden kalıyor arkadaşlar? Islanan teker az, az tutuyor. Kuru teker fazla tutuyor. Bu şekilde standart frenlemeye ulaşmadığı için, %30'dan fazla geldiği için aracınız fenniden kalıyor. Ben de diyorum ki ıslak havalarda aracınızı fenni muayeneye götürmeyin. Biraz kurak havalarda randevunuzu alın diyorum. Şimdi eleman geldi tabi, bu işler hep bana düşüyordu. Bilyalar ona kaldı. Bilyaları yıkamış gazla güzelce. Şimdi yağlıyor arkadaşlar. Göster bakalım nasıl çıkıyor. Of of of. Bekle bir. Orada kal. Canavar. Arkadaşlar görüyorsunuz bak, tomurcuk tomurcuk çıktı. Burada amaç arkadaşlar, size temiz yerden de göstereyim. Şu bilyamız bozuktu. Bunu değiştirdik. Yenisi burada. Arkadaşlar genişi burada. Geniş yerden gresi basıyoruz. Bu şekilde iç kanaldan giriyor ve buradan çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Yağız da bu şekilde yağlıyor. Arkadaşlar güzel bir tavsiye olmuştur. Bence bunu deneyin. Yapmayın yani ıslak havalarda, karlı havalarda, buzlu havalarda aracınızı fenliğe götürmeyin. Bir de şöyle bir şey var. Aracınızın fren lambası yanıyorsa bu ıslak havalarda falan yanmayabilir. Elektriksel arızalar da gelebilir. Çünkü araç ıslanıyor. Ampuller falan patlama yapabiliyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.